Tutkun kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda arkadaşlar PowerTech T R yedi yüz elli sekiz isimli tıraş makinesini inceleyeceğiz. Ee, bu ürünü ben yaklaşık bir yıl önce aldım. Ee, ve memnunum da, kullanıyorum günlük hayatta hem saç hem de sakal tıraşı için. Ee, şimdi bu ürünün incelemesini yapayım dedim sizler için. Ve kutu açılışı gibi bir şey olacak. Ee, bu ürün arkadaşlar berberlerin çoğunlukla kullandığı ense çizmek için, saç çizmek için falan o tarzda bir makine. Yani çizim makinesi diye geçiyor daha çok. Saç makinesi değil de çizimde daha çok kullanılıyor. İşte böyle üstünde bilgileri var genel olarak. Hızlı şarj sistemi, kablosuz kullanım var. T bıçak şeklinde görüyorsunuz zaten. T bıçak şurası. Ee, aynı şekilde lityum bataryaya sahip bir tıraş makinesi. Şu arkada gördükleriniz şey arkadaşlar, bu makinenin, tıraş makinesinin standı. Ee, buradan şarj edebiliyorsunuz üstüne koyup. Berberler zaten genelde makineleri kullanıyorlar. Şu da zaten uzun bir şarj kablosu, böyle yaklaşık bir metreye yakın, belki seksen santim bir metre arası bir uzunluğa sahip şarj kablosu da. Ee, ürün arkadaşlar gayet kaliteli. Şimdi kutusunu açacağım. Ben çünkü severek kullanıyorum. Ee, sıfır çizimi gerçekten efsane bir makine. PowerTech zaten Türkiye'de büyük bir pazara sahip, e, arkadaşlar. Çünkü berberlerin genel, genelinde, daha doğrusu hepsinde bu makineler kullanılıyor PowerTech'in. Farklı modelleri var. üç bin iki yüzü var, altı bin beş yüzü var, altı yüz elli sekizi var, e, yedi yüz elli sekizi var. E, şimdi kutusunu açalım. Lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Sizin de vaktinizi almayayım. E, bu arada kutunun buralarına mavi bant attım. E, niye attım diye soracak olursanız kutu yırtıldı arkadaşlar. O yüzden ben de şey yaptım. Şöyle ters açıyormuşuz. Şuradaymış. Yani bu ürünü gerçekten seviyorum ve sevdiğim özellikleri sizlere anlatacağım birazdan. Kutuyu geriye aldık. Şimdi makinemizi gördük arkadaşlar. Şöyle kapağını çıkarıyoruz. Tabi burada şeyleri var. Normalde tarakları falan buraya koyuyorsun. İçinden bir tane yağ çıkıyor. Bir de burada temizleme fırçası var ama onu şu an bulamadım. Nereye koyduğumu unuttum. Büyük ihtimal dolabın içinde falan kaldı. Ee, burada arkadaşlar tarakları var. Şöyle makinemizin yanında geliyor bunlar. üç numaralı tarağımız var. Daha sonra bu, bu kaç numara? Bu da bir numaralı tarağımız. Kamera biraz geç odaklıyor. Bu da iki numaralı tarağımız. Taraklar zaten o kadar dandik değil arkadaşlar. Hani idare eder. Ee, bu ürün zaten evde saç tıraşı, sakal tıraşı olmak için çok ideal. Ee, tavsiye ediyorum. Şimdi ürüne geçelim. Ee, YouTube'da zaten birçok incelemesi var bu ürünün. Ben de dedim incelemesini yapayım. Şöyle arkasında batarya ile ilgili falan bilgiler. Çöpe atmayınız falan filan. Ee, bu üründe sevdiğim ilk özellikle başlayalım. Şurada e, akıllı U S B girişi var. Yani bu günlük telefonlarda kullandığımız şarj aletiyle bu makineyi şarj edebiliyoruz. Ayrıca burada zaten kendi şarj kablosunun girişi var. İki tane, e, şarj girişi yapmışlar. Şöyle bir koruması var başlığında.
Makinemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Halen ilk günkü gibi. Şöyle ağız kısmını görüyorsunuz. Arada bir temizleyip yağlıyorum bunu da. Şu şekilde içi dışı. Tabi buralar, şu içlerinde biraz sakal kalıntılarımız var. Ee, şimdi ürünü çalıştıralım. Sesini de duyun siz de arkadaşlar. Kamera niye odaklayamıyor? Evet, şu an odakladı kamera. Bu üründe sevdiğim özelliklerden bir tanesi de şarj göstergesinin olması. Şöyle açtığım zaman şarjını gösteriyor. Şu an şarjı doksan üç. Ve ayrıyetten burada arkadaşlar şurada eksi artıyı görüyorsunuz. Bunlar da hız ayarlamaları. Makineyi çalıştırıyorum. Şu an elli beşte. En düşük ayar elli beş. altmış, altmış beş. En son yetmişte çalışıyor. Ee, tabii bu makineyi hızlı çalıştırırsanız şarjı da o kadar hızlı biter. Ee, ama bir saç kesimde yaklaşık yüzde on falan şarjı gidiyor. Şarjını şu an ben yüzde doksan üç, evet şu an yüzde doksan üçte kalmış şarjı. Az önce şarjdaydı. Video için şarjı takmıştım. Ee, bir saate falan, bir, bir buçuk saate tamamıyla doluyor şarjı. Ve yedi sekiz saat kullanırsınız. yedi sekiz saat biraz abartı oldu ama altı saat çok rahat kullanırsınız bu makineyi. Ee, ama çok ısınmıyor arkadaşlar bu makine. Hani söyleyeyim. Diğer makineler gibi iki kullanımdan sonra ısınmıyor. Veyahut da tarakları bozulmuyor. Ee, kaliteli makine gerçekten de bu konuda. Ee, rengi zaten bu şekilde. Önceki modellere benziyor. T R altı yüz elli sekiz modeli var. Onu belki biliyorsunuzdur. Ama bu ondan tabii daha iyi. T R altı yüz elli sekiz sakalları saçı keserken, e, çekme yapıyordu. Bunda asla çekme falan yok. Çok muhteşem bir kesimi var. E, ben bu ürünü tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güncel fiyatı da zaten şu an üç yüz yirmi üç yüz otuzdan başlıyor diye düşünüyorum. Satıcıdan satıcıya farklılaşır bu fiyatlar. üç yüz otuzdan başlar, üç yüz seksene vardır, dört yüz yirmiye vardır. Bu fiyatlar böyle artıyor. E zaten fiyatların artışını artık şaşırmıyoruz Türkiye'de. O yüzden farklı farklı fiyatlar karşınıza çıkabilir. En fazla ben bunu dört yüz doksana falan gördüm internette. Onun dışında zaten berber toptancılarından alırsanız ürün çok uygun bir fiyata geliyor. Ee, bir ara bunun sıfır kesimini de size detaylı olarak video ile paylaşırım arkadaşlar. Ee, ürün incelemesi bu şekildeydi. Daha fazla bunun gibi video isterseniz kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ufaktan bize bir destek olmuş olursunuz. Vaktinizi daha fazla çalmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınız olursa makineyle ilgili aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.